Merhaba insanlar, ben Kağan. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon oynuyoruz. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Bir keresinde başlamıştım. <laughs> Sonracığıma cıma cıma cımba cıma da cımba cum cum cumba. İşte crash verdi bilmem ne, kayıtlar gitti filan, öyle bir şeyler oldu işte. Tekrardan başlıyoruz oyuna. Yine oyun geliştir diyelim hemen buradan. Kıl bacağı. O ne lan? Dur. Müzik olsun. Müziği ensende hisset. <laughs> Ya arkadaşlar üflediğim için çok pardon. <laughs> Ya üfleme be. Sinek bir git. Ne yapalım? Simülasyon olmasın, rol yapma olsun. Platform olarak PC seçmek istiyorum. PC o zamanlarda nasıl bir PC ise artık. Geliştirelim hemen. Müziği ensende hisset. Motoru biraz düşürelim. Motor müzik oyunlarında pek önemli değil gibi ama yani biraz oynanışı da şöyle. Motor. Şöyle. Hikaye ve görevler pek olmasın. Müzik oyunu bu çünkü. Bir tane hatamız var. 2 3. Belki bugün video gelmeyebilir veya şimdi hemen atarım ben bunu. Diyaloglar kısık olsun. Üflediğim için dilerim. Bölüm tasarımı şöyle. Yapay zeka da iyi. Aslında yapay zeka hiç önemli değil de şu an ya, tövbe tövbe niye üflüyorum ya? Önem verelim. Arkadaşlar okey. Tamam diyelim hemen. Kafanı kaşıma Kağan. Yap lan. Üfleme be. Şöyle yapacağız artık, ne yapalım. Şöyle bir şey yapacağız, tamam. Şimdi daha iyi olabilir. Üflesem bile bu tarafa gidiyor, tamam. Hemen kucağımıza alalım. Ya niye? Dünya tasarımı şöyle biraz grafikleri. Siz şöyle. Arkadaşlar bugün düğüne gideceğim. Amcamlarım ne nasıl deniyorsa artık ya bilmiyorum da gideceğim. Hele isterseniz belki yolda gidişimizi çekebilirim. Herhalde çekeceğim. Ben çekmeye de bilirim. Tasarım. Tamam. Hadi be. Bu oyunda bile jitter klik yapıyorum var ya. İnceleme gelsin hadi. 10.000 TL'miz kalmış. Hadi hadi. 1. <laughs> Abi ne güzel ya.
4 versen. Ya ilk zamanlar böyle, neden Skype 2'de 1? Hayal kırıklığı. Kötü. Hayal kılık. Hadi bir bini vursan güzel olur. Oh. Oh shit. Oh yeah. 14.000. Kötü kötü ya. Kötü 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 kötü. Ha. O zaman G64'e bir tane oyun çıkaralım. Şerefine. Ama yakın zamanda hastayım arkadaşlar bu arada. Yakın zamanda bozulabilir diyor. Yani ne motoru çalıştırıyorsun sen ya? Kana susamayanlar. Vahşi batı. Vahşi batıdan geliyorlar. Orlar. Yazamıyorum. Aksiyon. Platform G64'e çıksın. İha! Oo, oo! Banka hesabınız kırmızıda. Oo, eksi 50.000 yanmayalım da şunu. Yine batmayalım. Motoru yükseltelim. Oynayışı şöyle. Görevler biraz Meksika oyunlarında yüksek olur. Hiç hatamız yok. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Biraz yükseltelim. Yapay zekayı da şöyle. Diyaloglar. Çok diyalog olmasın. Önemli olan derecelendirme gençler. Hiç hatamız yok. Güzel. Bir tane hatam, iki tane. Oo. Grafik şöyle biraz. Ses azıcık. Dünya tasarımı biraz güzel olsun. Şöyle hatta. Şunu biraz indirelim. Tamam. Acaba Nintendo'muş. Ah ah. Nintendo'ya bakabilirsin. Hiç uğraşamam Nintendo bilmem Nintendo. Ya şu eksilerden kurtulalım şirketimizi yeter. Eksi 31 30 30.
Oo, güzel güzel güzel. Allah'ım inşallah olacak ya. Bismillah, hadi bakalım nasıl olacak oyunumuz. Oo, oo, oo. İyi tuttu. İyi tuttu oyun gençler. İlk başladığımıza göre iyi yani. 6, 5 bunlar iyi sayılar. Şimdi aramıza bakalım kaç tane hayran kazandıracak. Bu oyun güzel hayran kazandırır herhalde. Uf, uf, uf. Uuu, iyi. İyi. Bakalım. O bizi eksilerden kurtaracak bir oyun herhalde bu. Evet, eksilerden kurtardı oyunumuz. Hop. Nintendo yeni konsol çıkarmış. Kaç para? Çıkaracakmış yani. Tamam. Woohoo! Firmamız döndü. Skype'tan neden geliyor arkadaşlar? Ben Skype'ı <laughs> gördünüz bu arada her şeyleri de. Skype'ı meşgule attım. Sıkıntı olmasın. Gördüğünüz herkese ama yani benim ismimi falan da gördünüz ama. Artık zaten Skype'ımı vermeyeceğim. Çok mesaj geliyor. Çevremi büyütmek için Skype'ımı verdim. Aslında vermeyecektim. Abi of, 31.000 lira ya. Üf, çek şunu ya. Çek şunu özünden ya. Öf. <laughs> Cenabet paralar alıyoruz ya. Nasıl bir firmayız biz? Konu seçelim. Ya, araştırma var mı? Araştırma. UFO. Araya 51 koyacağım adını. Oraya müzik koyardım da şimdi koymak istemiyorum. Bitch, bitch, bitch. Smoke bitch. Tamam. Hemen yeni oyun. Hadi. Area. Area 51. Macera. G64. İleri. İleri. Ha, seçmemişiz. İleri. Böyle, pardon arkadaşlar. Hastayım dediğim gibi. Yine eksilere düştük ya. Ya tamam, seçeceğim. Şöyle biraz artalım şunları. İK ve görevler şöyle biraz. Motor.
İyi, güzel. Güzel bir oyunumuz olsun. Bize para kazandırsın. Batarsak ilk günden bitireceğim. Şöyle biraz. Yapay zeka kısık olsun. Zaten çok gerekmiyor yapay zeka. Diyaloglar da kısık olsun. Böyle. Bölüm tasarımı tabii ki iyi olacak. Oy, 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 oy. <laughs> Grafikler şöyle biraz. Dünya tasarımı zaten şöyle biraz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Ses. Alien sesleri bilmem ne. Hadi bakalım nasıl bir oyun olacak göreceğiz. 3 tane hatamız var şu ana kadar. İyi bir oyun olacağını düşünüyorum. İnşallah iyi bir oyun olacak. Eksi 50.000 olursak arkadaşlar gideceğiz. Oh oh oh. Kötü. Kötü oldu, kötü. Baya kötü oldu bu. Çünkü puanımız düştü. Kötü. Ya. Fuck you ya. Of, para israfı diyorlar. Oh, oh. <laughs> Abi ilk günden battık ya. <laughs> Abi. Komik olan şey ne ama? Komik olan şey ne? Yeni oyun geliştirmek. İş sözleşmesi. Ha. Ananın. Bir git, para mı ödeyeceğim ben lan? İnek daldan düşmüş. Kız balkondan atlamı. Kız balkondan at. Ninja. Ay, ay, aksiyon. Test kaç? PC'ye çıkaracağım. Geliştirmeyi başlattım. Eksilere düştük yine. Bakın şimdi güzel bir yapacağım. Hikaye ve görevler. Ninja oyunlarında hikaye ve görevler düşük olur. Biraz yüksek olur. Oynayış şöyle. Motor seviyesi zaten motorumuz 1. Kalsın şu şöyle. İyi. İyi. Şimdi tasarım yüksek. Yapay zeka hafiften şöyle. Diyaloglar şöyle.
Ay senin süreceğin arabanın. <laughs> Grafikler yüksek. Ses şöyle. Dünya tasarımını da şöyle biraz yükselttik mi? Kiti. Kötü olacak ama. Oo. Hadi bir tane tasarım ver bana. Hadi. Ya bak lütfen. Ah, oley be, benim için tasarım ver. Benim için. Oha. Oley, yeni rekor. Yay. Ben de seviye atladım. Ben seviye atlarken. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kötü. Kötü değil. İyi de değil. Bok gibi. Hoşuma gitti. Oğlum Star Games sana rüşvet mi veriyorlar lan? 7. Oo. All Games rüşvet veriyorum ben sana, tamam mı? Rüşvet veriyorum aslında. All Games'e bence şey yapıyorlar ha, rüşvet veriyorlar çünkü yani hep bana düşük veriyor. Hep bana zaten anasını satayım. Bizde para yok anasını satayım. Test diyorlar. <laughs> Para yok anasını satayım, bizde para kasmamız lazım. Maymunlar cehennemi. Ondan önce bir araştırma. Özel oyun motoru yaratalım mı? Hadi bir çılgınlık yapalım kardeşim, hadi. Bir çılgınlık yaptık da dillere destan. Vallahi öyle bir şeyler yaptık. 38 binimiz var. İnşallah o 40 binin. Ohoy. Oh, şimdi tesi de alırız. Bir güzel oyun motorumuzu da kurarız ona. Bir güzel paraları alırız gençler. Araştırma tamamlandı. Başarıyla özel. Tamam. Şimdi özel oyun motoru geliştirebiliyor muyuz? Bir bakalım. Oyun motoru yarat. He. He.
Ondan önce biz şuradan yeni oyun geliştir. Bir dakika, tür değil, platform olarak şu tesi. Yuh, 80.000 lira lazım lan. O ne anasını satayım. Aksiyon diyelim, konu seçelim. Tarih olsun. Bilimin gücü. Gücü. Aksiyon olmasın. Rol strateji olsun. G64 için çeksin bu oyun. Metin tabanlı bir oyun olsun. Güzel, tamam. Metin tabanlı oyun olsun çünkü bilim adına olduğu için. Oynayış şöyle. Hikaye ve görevler, hikaye ve görevler yüksek olabilir. Motor hafiften şöyle. İnek <laughs> aklınıza bir şarkı getirmiş olabilirim. Şık dedi, şık dedi, şık dedi, pop dedi, pop dedi, nah dedi. El. Bak, bölüm tasarımı şöyle. Yapay zeka. Diyaloglara pek gerek yoktu ama Facebook'ta biliyor fet het fet het fet het fet het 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 het. Son zamanlardaki oyun cihazları üzerine yapılan çalışmalar ayrıca da yaş gruplarına hitap ediyor. Çok yazılımcı marketin çok ağırlık verilmesini bekliyoruz. Tamam. Hedef kitle. Beni araştırma. Güzel. Grafiği şöyle. Dünya tasarımına o kadar önem vermek gerekmiyor ses. Böyle iyi. Tamam, güzel. Özel oyun motoru yaratmayı ben... Tamam. Tamam. Oh, wow. Rekorumuzu geçtik. Hadi bakayım bir tane daha ver. Tamam kardeşim ben. İyi, güzel güzel. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar kazanacağız bakalım. Arkadaşlar arada mikrofonu çıkartabilirim. Hadi bismillah. Güzel tuttu. Abi müthiş tuttu bu oyun ya. Günlerce oynadım. Oynayın abi. Star Gamers. Games. Oh yeah be. Oh. All Games sana rüşvet ver. Hepsine rüşvet verdim sanki anasını satayım. Oh be, rahatladım kardeşim ya. Rahatladım, paranın gözüne doyayım ya. Oh, paraya doyacağım şimdi. Oh, bir oh çektim gençler ya. Bayağı bir oh çektim. Gidip şimdi buradan yeni oyun geliştir değil de gidip buradan ben yeni oyun geliştir anasını satayım.
Bir dakika dur. Heh, oyun motoru yarat. 50 90 bin tuttuğuna göre yapalım mı lan hepsini, yapmayalım. Test alalım. Yine oyun geçtir. Test çıkmış lo. O zaman ondan önce bir araştırma yapalım. Yeni konu diyelim. Askeri. Hemen askeri konumuzu araştırıversin. Anam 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 anam. Oturtayım seni ben şuraya. Masa şuradan tamam diyelim. Bir işim vardı 2 dakikalık. Birazdan videoyu bitireceğim zaten. Şu araştırmam bitsin. Araştırmayı bitirdikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kestim ben. Niye? Niye? Abi saçlarım çok şekilli ya. Siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar bu arada yakın zamanda 1000 aboneye falan gelirsek arkadaşlar facecam'li videolar gelecek. Satıldı ve kazandırdı, tamam abicim. Şimdi konu olarak askeri seçelim. Askeri olarak ne koyabiliriz? Bandırma hava ve jet üssü. Benim abim orada asker. Rol yapma değil, simülasyon test. Hapşıracağım. <laughs> Hapşıramadım. Bu güzel bir oyun olacak herhalde. Şimdi oynanışı şöyle yükseltelim. Yükseltelim. Motor şöyle. Görevler iyi olsun, böyle güzel olsun. Bu oyun kötü olacak herhalde. Benim içimden öyle
Bir şeyler düşüyor yani. Hortum geliyor, hortum hortum.
Filan. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Diyaloglar, ah. Komutan momutan gelirse tabii ki de diyaloglar iyi olacak. Tabii 3 boyutlu oyun değil ama keşke Mad Games Tycoon'daki gibi olsaydı bu oyunda. Ama bunu her gün oynardım ama her gün oynamıyorum. Ya tasarımı güzel olsun, çimler güzel olsun. O yüzden arabamızı sürebiliriz artık. Evet, bölüm tasarımları, teknoloji bilmem ne iyi oldu. Inventory ya abi, her şeyi satışı sunuyorsunuz ya. Sunmayın ya. Hadi. Bastım gitti. Kız balkondan kıvranır vay. Hadi bir yeni konu atlayayım ben. Hadi. Oyun yayınla dedim. Arkadaşlar bu oyundan sonra incelemelere bakacağız. İyi. Bayağı iyi. Tamam. Güzel bir deneyim.
Keşke daha iyi olabilirdi, evet. Keşke simülasyon oyunu yapmasaydım bunu. Strateji filan olsaydı. Daha ilanı gördünüz, tamam. Al Games sana bak rüşvet veriyor biri. Vallahi bak sponsorun filan varsa bak sana rüşvet veriyor ha. Ha. <laughs> Endüstri uzmanları bilmem ne, hadi hadi geç geç sen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Herhalde bu akşam saat 12'de 11'de falan gelir bu video. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bugün gelmezse yarın gelir. Bye bye. Hoşçakalın, abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bye bye. Kaç kere dedim lan ben buna? Kapa lan videoyu, hadi kapa.